Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Orta şiddetli zirai donlardan sonra bu sukulentleri kontrole çıkmıştık hatırlıyorsanız. O videoyu yorumların başına ekleyeceğim. Oradan görebilirsiniz bunların o donmuş hallerini. Dedim ki eyvah, tamam yani bunlar takır takırdı. Renkleri falan tamamen buz gibiydi. Donmuş bir haldeydiler. Açık konuşacağım. Ben bunlardan ümitli değildim. Yani bunlardan gerçekten dedim ki bunlar olmaz ama hemen dondu deyip de söküp atmamamız gerekiyor. Mesela buradaki kroma iyi durumdayken bunların rengi çok mattı, buzluydu, taş gibiydi. Yani hatta orada bu minicik Echeveria perlemde öyle donmuşlardı. Ertesi günü yani baktığımda ya da akşamında baktığımda kendine gelmişler olarak gördüm ve çok mutlu oldum açıkçası. Gördüğünüz gibi yumuşamış, renkler tekrar kendine gelmiş, eski haline dönmüş. Böyle durumlarda arkadaşlar sukulentlerinizi hemen söküp atmayın, onlardan vazgeçmeyin. Onlara biraz zaman tanıyın ve gözlemleyin. Güneşte tekrar kendi hallerine gelen gelir, gelmeyen ölür zaten. Buradakilere de bakıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bunlar da aynı şekilde taş gibiydi ve donmuş ve ben gerçekten dedim ki tamam bunlar da donmuş, buz tutmuş ve bunları da kaybettim. Bunlar da ölecek. Ama gördüğünüz gibi öyle olmamış. Bakın bu da az önceki Hutspink'ten. Belki küçük olduğu için minik yaprakları dökülebilir ama yaprak sağlıklı bir şekilde duruyor. Ve gerçekten inanamıyorum şu an hepsi eski haline dönmüşler arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok ve ben bunları hiçbir şekilde korumadım. Toprağım yaştı. Günlerce üzerlerine yağmur yağdı. Bu Sedum dasyphyllum minor ve bu yer örtücüler hepsi de gayet iyi durumdalar. Burada da 2 yıl önce diktiğim dağ çilekleri var arkadaşlar. Onlar bile canlanmışlar. Kızımın düğününde Trabzon'dan getirmiştim onları. Bunlar da Menekşe, ne menekşesiydi hatırlayamadım şimdi ismini. Valla sukulentlerim güzel. Ben bu durumdan çok memnunum. Arada böyle illaki yapraklarda bilmem küçük çürümeler vardır ama onlar sağlıksız olanlardır zaten. Bakın yaşayan en küçüğü bile olsa yaşıyor yani, hiçbir şey olmamış. Hiçbir şekilde korumadım, örtmedim üzerlerini. Demek ki bahçe toprağı neymiş efendim? Toprak ana bitkilerimizi koruyor, sarıp sarmalıyor. Bu buzlu biliyorsunuz, buna kafamı vurmuştum. Bu da çözmüş. Bunu da şu tarafa geçerek şimdi boşaltalım. Ağırlık iyice aşağıya sarkmasın. Ben bunları böyle buradan torba torba su dolduğu zaman bu şekilde hep yağmurlardan boşaltıyorum. Şöyle. Çünkü iki katlı naylonum arkadaşlar. İki katlı olduğu için arada delik olan yerlerden yine de içine sızıp torbalanabiliyor oralar böyle çukur çukur ağırlık olabiliyor. Hatta biraz daha buz var içinde. Buzu da atabilirsem atacağım. Şöyle düştü. Evet, buzlar arada var yani bazı yerlerde. Bunlara şöyle bakalım. Bunlar iyiler. Bakın bunları burada böyle korumaya almıştım. Hatta çok yağmur sonrasında biliyorsunuz Blue Mist'ler çok yağmur sevmezler. Onlardan da kökledim. Böyle aralara koydum. Toprakları kurusun diye. Ayrı saksılara dikeceğim Blue Mist'lerimi. Blue Mist'im benim harika olurdu geçen senelerde arkadaşlar. Bitki çoğaldıkça, tür çoğaldıkça bazı bitkileri de görmezden geliyoruz. Yani kıymetini bilmek lazım. Çok güzel bir tür Blue Mist. Seranın içinden artık çıkardım. Yine eski yerlerine koydum. Saksılarımı duvarın üzerine dizdim. Bu Afram, evet, Afram'a gerçekten çok şaşırdım. Afra ile ilgili hiçbir tecrübem de yok aslında. Hep budayıp bir yerlere diktiğim zaman oralardan köklenip yine tekrar hayata merhaba diyen bir türüm benim bu. Çok büyük aman aman bir ağaç gibi olmadı. Ama buna niyetim vardı, yalan değil. Buradaki pendensim nasıl olmuş onu da indireyim. Afram'a yine dokunmayacağım. Dursun, kökü sağlamsa zaten o bir şekilde yavrular verecek, patlatacak.
Pendensim evet, hala sulu sulu yaprakları. Buna da tabii ki hiç müdahale etmeyeceğim. Bunu da kendi haline bırakacağım. Hem bir tecrübe edinmiş olurum. Böyle durumlarda nasıl olacak, ne yapılır bir bakalım. Kalanlar eminim aralarda belli olacaktır. Bakın şurası çok güzel ama muhteşem olmuştu ya. Çok üzüldüm pendensime. Yani nasıl olur? Yukarıdan seranın içi arkadaşlar sıcaktan buhar yapmış. Böyle naylonda damlacıklar vardı. Muhtemelen üzerlerine yağmur damlaları gelmiş bunun ve o gelen damlalar soğuktan üşüdükçe etkilemiş olabilir diye düşünüyorum. Bir bitkim daha var o şekilde etkilenmiş olan, onu da göstereceğim size biraz sonra. Üzüldüm ya, pendensim inanın bahardan sonra çok güzel coşacaktı. Kocaman olurdu eminim. Bakalım nasıl olacak. Gözlemleyeceğim bunu, takibe alacağım. İnşallah toparlar, düzelir. Ne diyelim yani, zaten o büyük saksılardan bir tanesini görünce eyvah dedim. Bu burada duracak, gözümün önünde takip edeceğim. Ya ısıtıcım da vardı, takmadım. Bakın bir tanesi bu suyonum arkadaşlar. Suyonum da yine ilk geldiğimde baktığımda şurada ileride oradan üzerine bir iki damla zaten fark ettim ama içimden inşallah dedim bir şey olmamıştır. Ama yaprağının rengi şu an o şekilde bir kararma olmuş sadece. Bu da kristat olmuş ortasından. Sadece bir yaprağında böyle bir karalık var. Belki göbekten kendini yine düzeltir. Tekrar yine toparlar inşallah. Suyon'da, Pendens'te ve Afra'da arkadaşlar üçünde. Şunun renginin güzelliğine ya Rabbim. Üçünde evet küçük bir deformasyon renkte. Bu güzelken diğerleri çok kötü olmuşlar ya. Üzüldüm ya. İnşallah düzelirler. Bu saksımı da devirdim. Şuraya düştü. Çeliğini de koyalım. Bunu tekrar bir toprakla doldurayım. Buraya üzerlerine toprak döküldü. Elimdeydi. Hemen onları bir düzeltirim birazdan. Evet arkadaşlar, Pendens, Afra ve Suyon'um. Onların üçünü çok sevdiğim üç tür maalesef. Dediğim gibi damlayan buharcık buharcık damlalarıyla o şekilde kötü olmuş. Bunlar güzeller. Bunlarda sıkıntı yok. Bunlar çok güzel. Gayet tatlı görünüyorlar renkleri.
Hemen şöyle hızlıca bakıyorum. Sonrasında tekrar bir değişiklik olmuş mu diye. Yani bu biraz da benim güvendim açıkçası. Bitkilerime güvendim ama yukarıdan damlayacak olan buharın oluşumuyla olan su damlacıklarını hesaba katmadım arkadaşlar. Hiç öyle bir durum olabileceğini düşünmedim. Yoksa ısıtıcım vardı içeride. Lambayı da yakabilirdim. Ama biz geçtiğimiz ziraidonlarda çok şükür böyle sıkıntılar görmedik. Neden görmedik? O zaman ısıtıcıyı açmıştım çünkü. Dedim ki birazcık hani öğlenden içine hapsettiği o sıcaklıkla geceyi atlatabilirlerdi rahatlıkla. Eğer yukarıdaki o damlacıklar, su damlacıkları olmasaydı, onlara isabet etmeseydi. Diğerlerine denk gelmemiş ama suyonuma ve pendensime öyle bir durum olmuş. Afram neden öyle oldu bilmiyorum artık. Bunlar da köklenmeye başlamışlar. Bunlar biraz geç köklenecek gibi görünüyor. Herhangi bir daha köklenme belirtisi yok. Yazın olsaydılar hemen bir haftada köklenirlerdi. Bunlar da patlıcan gibi morardılar. Evet arkadaşlar, seranın içinde durumlar böyle. Şu güzelliğe bakın. Nasıl minicik saksıda kaç tane türün bir arada, rengin harmanlanışı çok şeker. Kök salmış bu. Saksıdan kopardım. Alttaki saksıya kadar köklenmiş. Bunlar da diğer Paraguayselerim, graptolarım işte, yani baldi ve Paraguaysem. Renkler dediğim gibi farklılar. Bu duvarın üzerindekine ne demeli? Bu Paraguayselerim falan hepsi çok renklenmişler, çok güzel olmuşlar. Bunları size yine göstereceğim tabii ki tek tek ama video uzun olmasın. Bir sonraki videoya bırakacağım detayları. Harika bir şekilde renk olmuşlar. Şu baldinin güzelliğine bakın. Ya baldi de ayrı güzel. Bunlar kışın gerçekten efsane güzeller ya. Kubik Frost'ta bakın, göstermeyeceğim dedim yine böyle. <laughs> Göstermeden edemiyorum. Kendim çünkü görüyorum, görmek istiyorum. Hepsine bir dokunmak istiyorum. Bunu da geliyorum gidiyorum bir koparayım diyorum ama maalesef koparamıyorum şu an. Çok soğuk, tutamadım <laughs> kağıdı. Böyle bir sonraki videoya bırakalım detayları arkadaşlar.
Yakut kolyelerim bile maşallah hiç etkilenmediler. O bahçe duvarın üzerindeki de öyle. Çok iyiler. 1-2 saat havalandıktan sonra burayı kapatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.